Doğru öpüşmek. En etkileyici on üç öpüşme tekniği. Onunla öpüşürken nefes almamasını ve boğulmasını mı istiyorsunuz? Geçmişte kalmış stillerle mi öpüşmek istiyorsunuz? Öpüşmeye başlayıp onu yatak odasına götürecek yeni öpüşme tekniklerini denemelisiniz. Kalmış. Önereceğimiz tekniklerle o çok mutlu olacak. Öpüşürken bir kaplan gibi davranmamaya ve mümkün olduğunca az tükürüklü olmaya çalışın. Öpücüğünüz iki insan arasında çok özel şeyler paylaşıldığını gösteren çok sıcak, ağır ve romantik olmalı. Bayanlar ve baylar, öpüşeceğiniz zaman dudaklarınızı ıslatmayın. Öpüşürken diliniz ağzınızdan çıkmasın, ağzınız hafifçe açık olsun. Öpüşmenin daha ateşli bir hal almasını istiyorsanız onun dilini hissedin. Ağzınızı partnerinizinkinden daha geniş açmayın. Öpüşürken kaba konuşmalar yapmayın. Dilinizi partnerinizin küçük diline değdirmeye çalışmayın. Onun dişini çekmeyin. Dudaklarda başlayan öpüşme sonrası dudaklarınızı vücudun diğer yerlerinde gezdirmek için acele etmeyin. İlk öpüşmeniz sonrasında kendinizi kötülemeyin. Kadınlar ve erkekler sadece bu andan zevk alırlar. Sizinle öpüşmeye hazır olduğunu anlamadan onu öpmeyin. Öpüşeceğiniz zaman iki elinizle karşıdaki kişinin yüzünü tutmanız çok romantik olur. Öpüşürken nefes almak, kendinizi dizginlemek istediğinizde dudaklarınızı yavaşça kulak memesine doğru kaydırmak size yardımcı olacaktır. Çoğu kişi kulaklarıyla oynanmasından, kulaklarının üzerinde ve kulak memesindeki sıcak nefesten hoşlanır. Bayanların ve bayların nefeslerinin taze olduğundan emin olmalarını öneriyoruz. Dişlerinizi ve dilinizi fırçalayın. Her zaman yanınızda nefesinizi açan sakız taşıyın. Gece veya sabahları dişinizi hemen fırçalamanızı sağlayacak ufak bir diş macunu ve diş fırçası taşıyın. Eğer ağzınızın kenarında ve çevresinde uçuk varsa öpüşmeyin. Havadan bile geçebilen virüs konusunda dikkatli olun. Gerekirse bağışıklığınızı güçlendirmek için ilaç alın. İşte öpüşürken yapılan hatalar.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Dinime imanıma hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha.
Hayvanlığın bir başka göstergesi de dudak ısırma. Libido mu yaptırıyor bunlar acaba? Öpüşmeyi köpek yalaması sananlar var aramızda. Onu yemeye çalışmayın. Abone olur musunuz? Lütfen olun. Olmazsanız beddua ederiz. Konu da sakat, tutarsa büyük sıkıntı.